Evet. Getir beni. Vay, toplanmış. Wow. Selam. Selam. Abone olur musunuz? Çünkü birçok kişi geldiğinde özel bir şey söyleyeceğim. Selam. Ay, hoş geldiniz. Çok özlemişim. Arkadaşlar ben buraya metin falan koyabiliyordum. Nasıl oluyordu? Nasıl yapacağım? Ay her şey unutmuşum. Değil mi? Kaç ay oldu? Selam. Selam. Lütfen ama abone olun. Lütfen. Ay hepinizi özlemişim. Tın tın. Şimdi bir kişi olduğu için söyleyeyim mi bilmiyorum. Arkadaşlar şöyle ki em, bence sesini ben senin canım. Şöyle ki em, önce ben kendimi bir daha tanıtayım. Unutmuşsunuzdur. Em, adım Melek. Period. Em, ne diyeyim? Yaşımı biliyorsunuz. Em, boyum bir yetmişe geliyor. Ondan sonra Türkiye'deyim. Şu anda Yalova'dayım. Ama pazar günü belki İstanbul'a gideceğim. Halamlara falan. Abone olmayı unutmayın. Ee, ha, şimdi de özel konuya gelelim. Ben vlog çekmeyi düşünüyorum. Yüzümün gözüktüğü. Ama nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Kapıda vurdum kaçtı. Melek sinek falan gördüm. Saman yok.
Evet, çekeyim mi?
Nerede? Görünmüyor.
Vlog çekeyim arkadaşlar.
Bilmiyorum.
O da stoptu. Evet arkadaşlar, cevap bekliyorum. Vlog çekeyim mi? Yani yüzümü görmek istiyor musunuz?
Vay vay vay.
Cevap alamıyorum.
Vay vay vay.
Ama lütfen bir cevap alayım yani.
Demet Aklan.
Lütfen. Tabii. İstiyor musunuz?
Anne. Şey abla diyor.
Tamam. Ama bir şartım var. dört bin abone olacağız. O zaman yapacağım.
Melek konser
Evet arkadaşlar.
Anne.
Yapacağım o zaman.
Kolum kaşındı.
Bir videoda da kendimi tam tanıtacağım.
Ay dur. Dur camda bir şey var bak. Bismillahirrahmanirrahim. O ne biçim böcek?
Umarım arkadaki vay vayı dinliyordum.
Gördün mü?
<laughs>
Dışarıdan ama. Kaç oradan da atayım onu.
Vay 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 Demet ablam hoş geldin.
Camda bak.
Hani
Görmüyor musun?
görür müyüm sence?
O Meroş dört bin inşallah.
Allah kahretsin.
Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Hayır. Senin beraber olduk.
Bir saniye arkadaşlar. Çok ses vardı da orada. Burada daha rahatım. Tamam. dört bin olursa cidden çekeceğim sizin için çünkü iki yüz aboneyken ben falan hep yüzünü göster geliyordu böyle. O yüzden söylemek istedim. Hatta o videoda da neden bir süre ara verdiğimi de söyleyeceğim. Arkadaki vay vay sesini dinliyordum. Niye gittin oradan ya? Vay vayı kardeşim söylüyordu. Güzel mi sesi? Yani benim kötü de onun. Yaşı kaç? altıya girecek Ağustos'ta. Yani otuzunda. Arkadaşlar çok özlemişim. Ama çok az kişi var. Seninki daha iyi Meloş. Teşekkür ederim.
Umayda
Keşke böyle sizi görebilsem. Çok güzel olurdu. Böyle beraber bir yerlere gitsek. Anladınız? Ya çok az kişi var. Üzülüyorum. Ya bağırıyor hala. <laughs>
Labo gumayda 구마야 구마야 지로드라 구마입니다.
Benim de böyle bir kardeşim var. Ne yapacaksınız?
이로세요. 구마야 구마야 구마입니다. 이로세요. 구마야
Arkadaşlar bana şey video öner, öner, önerir misiniz? Ne tür videolar atayım? Yani edit falan.
구마입니다. 이로세요.
Çok zor. Lütfen abone olun. Like atın. Lütfen. Vlog gelecek abone olursanız. Rica ediyorum. Lütfen. Okullarda az kaldı, ağlayacağım. Ama arkadaşlar çok zor. dört bin olursak var ya çok mutlu olurum. Nasılsınız bu arada? İyi misiniz? Ben niye yapamıyorum? Sizi bayağı özlemişim ama yani. Şakasız yani. Bu arada yayın hani paylaşma oluyorsa paylaşır mısınız? Başka insanlar da gelsin. Hmm. Arkadaşlar sizi çok özlemişim. Şakasız ama yani. Dostum. Bekleyin bakayım. Abone olun ama lütfen. Şimdi bunu nasıl sileceğim? Bunu silemiyorum arkadaşlar. Ne yok. Şimdi dostlarım bir şeyler yazın ama sıkılmayalım değil mi? Ne diyeceğim? dört K olunca vlog gelsin mi? Yüzüm gözükecek.
야혼 야혼
Evet.
구마입니다.
Hayır.
이로세요. 구마야 구마야 지로더라 구마야 구마야 양생 구마입니다.
Ay diğerini yazamıyorum. Hı.
이로세요.
Evet arkadaşlar.
구마입니다.
Arkadaşlar. Ama lütfen bir şey söyleyin.
이로세요.
Lütfen. Bu ne oluyor?
구마입니다. 이로세요.
Kimle konuşuyorsun?
Canlıdayım.
Canlı yayın. Kimle konuşuyorsun?
Sizi beğenmişler.
Benim.
Evet.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar abone olun lütfen.
Bakayım. Hepimiz kes.
Uf arkadaşlar, arkadaşlar ama soru falan sorun yani, yoksa kapatacağım yayını.
Melek birkaç böyle dursun.
Wow.
Geceler güzel oluyor. He Melek.
Mert vay vay söylesene.
He.
Vay vay.
Vay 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 Demet Akalın hoş geldin. Babama söyledin.
Ve hoş geldiniz, hoş geldiniz. Abone olur musunuz lütfen, lütfen ama lütfen.
Umay mida. Jirozeyu.
on iki kişi olup bir kişi bile bunu yapmayın lütfen.
Kumaya. Melek bak çok güzel. Jirozeyu.
Cevap verin. Soru sorun ya. Bu arada G T yapıyorum arkadaşlar sorarsanız. Yani.
Melek hangi renk istiyorsun?
Şşt.
Hangi renk olsun?
Gel.
Mor.
Ama arkadaşlar ben bir cevap bekliyordum ya. Peki cevap vermeyin. Vermeyin cevap.
Turuncu. Turuncu.
Abone olur musunuz? Rica ediyorum.
Aa!
Arkadaşlar ama ya. Ben bir cevap bekliyorum sizden.
Ew.
Abone olur musunuz? Dört. <gasps> Bir kişi. Bir kişi, senin gözünü seveyim.
Arkadaşlar bakın kurdum.
<laughs> Senin gözünü seveyim. Çok teşekkür ediyorum.
Şöyle. Kumandası da var.
Kimsin görmüyorum ama çok teşekkürler.
Evet böyle. Bekleyin.
Çok teşekkür ediyorum. Eğer kimsen bak seni çok sevdim, anladın mı?
Bakın. Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar dört bin abone olduğumda kendi yüzümü gösterdiğim bir video çekeceğim.
Arkadaşlar. Kurdum görünmüyor ama bir, iki, üç açıyorum.
Ee, evet.
Tatam!
Son dokuz kişimiz falan kaldı.
Bastım.
Evet arkadaşlar lütfen abone olun, like atın.
Güzel değil mi? Şu kumandadan değiştirebiliyorsunuz. Ben abi istiyorum.
Siz bana abone olun, yazın son videoma abone oldum sana, sen de bana var G T falan.
Yeşil ve mavi.
Cidden yaparım.
Yeşil ve mavi yaptım.
Yapıyorum. Yapıyorum.
Renklerini değiştiremiyor.
Yani ama bir şey de sorun yani lütfen.
Renklerini değiştirebiliyorum.
Bir kişi senin gözünü seveyim.
Bakın. Pembe.
Keşke kimin yaptığını görebilsek bu arada.
Pembe böyle. Pembe, pembe mavi. Peki.
Daha çok insan gittiği için
Pembe böyle. Böyle. Mavi, mavi yeşil.
kim yaptıysa senin gözünü seveyim.
Kırmızı yeşil. Olmuyor. Hayır öyle yok. Bunu boş verin siz.
Sonunda. Selam selam. Sizi çok seviyorum.
Ee, bununla bu aynı.
Hepinizi teker teker. Mükemmel insanlarsınız. Bir de abone olsanız hepiniz.
Manida irodi.
Çok güzel olurdu. Yapacak bir şey yok. Değil mi? Hı? Arkadaşlar ben cidden büyümek istiyorum ya. Kafama koydum. Tabii sorabilirsin. Tabii ki de sorabilirsin.
Manida irodi.
Ne sorusu olursa ol sor ama yeter ki. Sıkılmayalım burada. G T ne demek? G T şu, geri takip.
Renk hangisini istiyorsun?
Bu. Geri takip. Mesela sen bana diyorsun G T yapalım mı?
Kumaya kumaya çiro buraya.
Ben diyorum ki evet. Sen bana abone oluyorsun. Ben de sana abone oluyorum.
Ay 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 ay.
Beraber takipleşmiş oluyoruz.
Bana da abone olsun ha.
Rica ederim. Cidden ne sormak istiyorsanız çekinmeyin. Zaten on kişilik bir yerdeyiz şu anda. Kimseler yok.
Çiro.
Yani utanmayın. Ben cidden büyümek istiyorum arkadaşlar.
Oy.
Çocukluğumdan beri ben kardeşimden de küçüktüm. İstek vardı bende.
Allah aşkına.
YouTuber olmak istiyordum abi. Böyle ünlü olmak istiyordum.
Abi ben söyleyeyim.
Televizyonlara çıkmak istiyordum. dört yaşındaydım daha ben bunu kafama koyduğumda. dört. Kardeşim altıya giriyor bu arada sorarsanız. Yani anladınız mı?
Yok.
Yani bu yüzden
Rengi değişti.
yani arkadaşlar istediğinizi sorun bakın, çekinmeyin. Her şeyi sorabilirsiniz. Mesela siz kendinizden de bir şeyler anlatabilirsiniz. Mesela gününüz nasıl geçti?
Bu yok ya.
Deyin mesela bugün şunu şuraya yaptım.
Mesela bu bir klasik değil.
Bugün buraya gittim. Bugün bunu aldım, şunu aldım.
Bu klasik.
Şimdi ben anlatıyorum, <laughs> sonra siz anlatın, tamam mı?
Arkadaşlar bunu elemek için kullanacağım.
Şşt. Mesela ben bugün nereye gittim ya? Biz bugün nereye gittik?
Bilmem.
Benim kafa dondu. Ha, bizim mutfak bu arada yeni yapılıyor. Kır, tahtadan da hep. Neyse. O yapıldı.
Bunu yılbaşında kullanacağım arkadaşlar.
Sonra yemek yemeye gittik çorbacıya. Çorba içtik. Sonra biz bir yere, ha annem kuaföre gitti.
Burada olmuyor şöyle.
Tırnaklarını yaptırdı ilk defa.
Burada Asale.
Sonra biz evdeydik.
Heh.
Sonra annem geldi.
Burada böyle yapmanız lazım.
Sonra biz birkaç saat sonra dışarı çıktık.
Kalkamayacak Eder.
Akşama doğru.
Boş ver. <laughs>
O zaman da ee, nasıl desem nasıl desem
Açıyorum.
Ayol nasıl diyeceğim?
Senin gibi fındık kral.
Ha, dışarı çıktık. Annem halı aldı mutfak için.
Ee.
Ve ben bir kolye aldım.
Bakın arkadaşlar.
Sonradan takıcıya gittik. Kolye aldım bir harfiyle.
Bir.
Sonra kardeşim de şey burcuna göre kolye aldı sanırım.
Yok bu, aa, bu aynısı.
Başak şeyi. Öyle işte. Sıra sizde.
Oh my god.
Gününüzü anlatın bana. Ama lütfen konuşun. Ben sıkılmayayım. Lütfen. Ben sıkılırsam yayını kapatmak zorunda kalıyorum. Ben sıkılırsam siz de sıkılmış oluyorsunuz mantıken. Lütfen. Yoksa yayını kapatacağım bu arada.
Nerede kal?
Bay bay.
Anne.
Arkadaşlar o zaman ben kapatıyorum çünkü kimse bir şey sormuyor falan filan. Yarın belki yine açarım. Sizi seviyorum. Bay bay.